Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün Airline Commander Mobile oynayacağız. Yine tam bir uçuşumuz var. Şimdi bu arada şu sağ tarafta, şu dokunduğum bölgede sağ tarafta 22 gün süreliğine uçuş izni premiumu var. Premium'la serbest yapmışlar. Ben tamamen ücretsiz diye bekledim ama ücretsiz olmuyor. Şöyle söyleyeyim. Bizim geçenlerde yorumlardan bir arkadaşla konuştuk. Yorumlarda arkadaşla konuştuk demiştim. Serkan Yıldız adında bir arkadaşımızla. Şimdi oyunun sonunda muhtemelen serbest uçuş yapabiliriz diye düşünüyorduk. Ama benim tahminlerime göre şimdi bu uçuş, özel uçuş kuralları diye burada bir şey var. Bunu paralı yapmışlar. Yani bu istediğiniz yere gitmeyi paralı yapmışlar. Sezon sonuna kadar mesela diyor ki ilk şıkta sezon sonuna kadar özel uçuş modunun keyfini çıkarmak için premium'u satın al diyor. Filondaki uçaklardan birini seçip açık havalimanlarından bir tanesini başlangıç noktası olarak seç diyor. Bir uçuş tipi ve varış noktasını seç. Ufak miktarda uçuş puanı harca diyor. Yukarıdaki turuncu HK parası olan yani tecrübe diyelim ona. Ödül olarak uçuş izni TP'si kazan diyor. Yani büyük ihtimalle minimum para kazandıracak. Ama bu yani üzücü olmuş. Serbest modda bence burayı ücretsiz yapabilirlerdi. Yani bilmiyorum, bana kalsa ücretsiz olabilirdi. Burada bir tane ehliyetimiz daha kaldı. Embraer 190'dan. Onu da tamamladık mı inşallah. Embraer'in bütün ehliyetlerini tamamlamış olacağız. Sırada sadece Boeing MD80 ile Boeing 717 kalacak. Evet, lafı fazla uzatmadan şu Boeing MD80'de tam uçuş olması lazım. Denver'dan St. Louis'e gideceğiz. Aktifleştirelim. Uçuşa girelim. Bilgilerimize bakalım. Uçuş yeri, uçuş, daha doğrusu uçuş çıkış yeri diyelim ona. XSRN çıkış yeri Denver. Varış yeri ise STL St. Louis demiş. St. Louis olması lazım o. Yükselme yolu ise SIT Extana 4.34L'den kalkacağız. Ondan sonra bildirimi kapattık. Pist 34'ten kalkış yapacağız. Uçuş kodumuz ise XRN 56373 56373. Zor simülasyonda başlıyoruz. Hava açık, 22 derece. Rüzgar 6 deniz mili 180 dereceden esiyor. Böylelikle başlayalım.
Taksi için aracı uçağa ittiriyor, taksi aracı.
503, contact departure, good night.
Bu arada bu Boeing MD80
Delta 766, RNAV Ronnie, runway 8 right, clear for takeoff. 8 right, clear for takeoff, RNAV Ronnie, Delta 766.
uçağı bayağı iyi. Kaliteli bir uçak yani.
Delta 1682, Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait. Delta 1682, line up and wait, runway right, 8 right.
Bunun bir tane filmi var, Uçuş diye. Gerçek olaydan esinlenmişler. Motorları açmadık mı? Ha. Uçuş filminde South Jet diye geçiyor.
Delta 1705, right.
South Jet'in filosunda olan Boeing MD-80'den bahsediyor.
Delta 1705, Atlanta Tower, 1807, 19 right, clear to land.
Adam uçağı resmen tepe takla uçuruyor.
Clear to land, Delta 7.
Uçak düşüyor yani.
Center RNAV the widest turn on flight, clear takeoff.
Düşme noktasında. Ben bu arada hep kokpitten kullanıyorum. Kokpit daha zevkli oluyor.
Jet 1198, Atlanta Tower, 9 flight to line up and wait for delayed land trail spacing, traffic will be downfield.
Duralım.
1198. 5130 Atlanta Tower, 1809, runway 9 right, clear to land.
9 right, clear land, Delta 5130. American 629, Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait. Line up 88 right, American 629.
Filmi tavsiye ederim.
Delta 1261, contact departure, good night.
Film gayet güzel.
1261, good night.
Aksiyon dolu.
American 2590.
Bir uçağın düşüş anını adamlar canlandırmış.
3301, give way to direct Southwest Shuttle. 35 14.
Delta 1971, Romeo 3, cross runway 9 right, turn left on November behind company Airbus.
Taksi yoluna bakalım. Tamam.
Cross 9 right, join November behind company Airbus, Delta 1971.
Delta 2684 company in November 2 is going to follow you.
Delta 2684, roger.
Endeavor 3514, pop across the 9 left, join Lima, 0.75.
And Papa cross 9 left and Lima, 0.75, Delta 3514.
438, traffic 2.5 out, cross runway 9 right, then turn left on November.
Cross 9 right, left on November, Delta 2438.
Arada kalibre ediyorum ben.
912, turn left on November, hold short pop.
Left and over, hold short Papa, Delta 912.
Uçak şaşmasın diye.
Endeavor 3301, disregard traffic.
Departure, good night.
Good night, ma'am, 466 95.
Evet. 40 knot'ı geçtik.
Runway 9 left, join Lima, 0.75.
Going to cross 9 left on Lima, 0.75, Delta 5, Delta 2684.
Uyarı verdi hemen.
Delta 1971 at Papa, cross runway 9 left, join Lima, 0.75.
Cross 9 to Papa, join Lima, 0.75, 1971.
Delta 2438 at Papa, cross runway 9 left, join Lima, 0.75.
Pistimize doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Cross 9 left to Papa and over 5, Delta 2438.
Bu arada güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Yani en azından etkileşim olduğunu fark ediyorum.
Departure for Delta 1094. Delta 1094, yes sir, clear departure, good night.
Bu da benim daha çok hoşuma gidiyor.
Good night, thanks. American 7557, RNAV Ronnie, runway 8 right, clear.
Tamamen ücretsiz de destek olmak isterseniz beğenip, videoları beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Clear takeoff 8 right, RNAV Ronnie. Southwest 5614, Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait.
8 right, line up and wait, Southwest 56,
All right. 2330, taxi 5.
RFS videoları da atacağım.
Taxi 0 short, Delta 2330.
Real Flight Simulator var. Onu da biliyorsunuz zaten. Ondan da video çekeceğim arkadaşlar. Burada çünkü biraz yavaşladık uçak konusunda.
649, FedEx departure, good night.
Orada en azından mesela Borajet olsun, Turkish
629, good night.
Calling 1708, runway 8 left, clear land.
Airline olsun, Türk Hava Yolları'nın uçağı falan var.
Airline 8 left, shoulder 15.
O skinlerle uçmuş oluruz.
South November, hold short of Papa.
Hey, cross 9 left, Sierra Charlie, left on November, short of Papa, Delta 2449.
Hem de istediğimiz yöne uçabiliyoruz onda. Öyle bir şey gördüm. Oyun 3 lira, 2.99 yani.
48 right, clear for takeoff, Southwest 5614.
Delta 503, Atlanta Tower, runway 8 right, line up wait.
Ama yani 3 lira da çok büyük bir para değil.
8 right, line wait.
Verip oynayabileceğiniz bir güzel bir oyun.
Left on November behind Southwest.
Romeo 3 cross 9 left, left on November.
Evet, bir kalibre daha ettik. Piste doğru yanaşıyoruz. Tam güç verdik motorlara.
1390, taxi 5 8.
Take a Delta 1378.
Clear to land.
Clear land on North Delta 4.
Atlanta Tower, runway 8 right, line up wait.
Line up wait 8 right, Delta 2365.
84 knot'tayız.
Papa, FedEx, Southwest 5, Southwest 94.
Delta 1376 to Papa, cross runway 9 left, run Lima 0.75.
125 knot olduk. Eğimi verdim.
Okay, cross left, give way to 1717 point left, taxi 8 right.
Ve başarılı bir şekilde kalktık abi.
Okay, clear to cross 8 left at hotel, hold short of 8 right, give way to the 717, FedEx 724 heavy.
Allah kaza bela vermesin.
Delta 2338, give way to FedEx Hotel.
Ben bu civara geldikten sonra hemen otopilota geçiyorum.
Give way to FedEx at Hotel, Delta 2330.
Daha rahat oluyor.
FedEx 724 Heavy, change tower frequency 125.32.
Yaklaşık 1600 fite çıkacağız şimdi otopilotta.
2532, FedEx 724.
Çok çıktık.
Delta 85 Heavy, tower 1708, runway 8 left, clear land.
Evet, 1600'e ayarladık. Uçuş rotasına bakıyorum.
Delta 2690, make your taxi to Bravo 11, taxi 6.
106 diyor. 106'yı getirdik.
Bravo 11, thank you, Cash
Tam uçuş modunda gidiyoruz arkadaşlar. Kokpite geçelim. Kokpitimiz böyle. Boeing MD-80'in içi arkadaşlar. Boeing MD-80 gerçekten iyi bir uçak. Hakkını veriyor yani. Ben beğeniyorum görsellerini falan.
503, FedEx departure,
503.
Kalkış prosedürünü tamamladık.
Delta 766, RNAV Ronnie, runway 8 right, clear for takeoff.
İnişe hazırlanıyoruz şimdi.
8 right, clear for takeoff, RNAV Ronnie, Delta 766.
Evet, 6900 değil.
Delta 1682, Atlanta Tower, runway 8 right, line up wait.
Delta 1682, line up and wait, runway right, 8 right.
6900'e ineceğiz. 7000'deymişiz.
96'ya çektik yönü. Otopilotta ayarlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım.
Tower Delta 1705, Bernie confirmed.
Hızı da şöyle bir 250'ye ayarlayalım.
Delta 1705, Atlanta Tower, 1807, runway 9 right, clear to land.
Clear to land 99 Delta 1705.
Uçuş rotasına geliyorum.
Center 9 the widest 9 for Mike 2, clear takeoff.
Az kaldı.
Delta 1198 Atlanta Tower, 9 for Mike 2, line up and wait. For delays, ramp facing traffic will be downfield.
2100. Otodan çıkarayım da ben bunu bir manuel çevireyim ya.
5130 Atlanta Tower, 1809, runway 9 right.
9 right, clear land, Delta 7130.
Çok mu döndük?
American 629 Atlanta Tower, runway right, line up wait.
Line up 88 right, American 629.
Evet. Bayağı bir geç kalmışız.
Delta 1261, turn departure, good night.
1000 fite kadar iniyoruz.
1261, good night. American 25 9.
3301, give way to FedEx, that hotel.
Delta 1971 Romeo 3, cross runway 9 right, turn left on November behind company.
RV12C pistine ineceğiz herhalde.
Cross 9 right, join November behind company Airbus Delta 1971.
Aynen.
Delta 2684 company in November 3, gonna follow speed.
Bir anda mesela bunu şeyi sevmiyorum ben. Bir anda
514 Pop cross runway 9 left, join Lima, 175.
tam uçuşun bir anda şey yapıyor. Pistin dibinde seni bırakıyor.
175 0 3514.
O kötü oluyor mesela, gördünüz.
438, traffic 2.5 out, cross runway 9 right, turn left on November.
Rotaya daha ayarlayamadım bile, hemen dibinde oldu.
Left turn right, left on November, Delta 2438. Southwest 9012, turn left on November, hold short of pop.
150.
Left to November, hold short of Fox, Southwest 9012.
30.
Çok hızlıyız.
Retard. Retard.
Mükemmel. Kazasız belasız tam bir teker koyduk yani.
Denver 3341, disregard traffic.
Departure, good night.
Good night, 4616,
Runway 9 left, join Lima, 0.75.
We're going to cross quiet, 9 miles Lima, 175,
Evet, Boeing MD80 ile tam uçuşu da tamamladık. Uçuş yolu berbat dedi ya. Görüyor musunuz? Tam dibinde bıraktı çünkü ayarlayamadık yani. Zaten hızlı. Başka ne var? Bakayım öyle güzel bir şey varsa onu da yaparım zaten. Yani basit iniş, basit kalkışlarımız var. Bunları da bir dahaki videoda tamamlamış oluruz zaten büyük ihtimalle. Bu arada paralarımızı toplayalım. Yani pilotlar bizim yerimize uçuş yapıyor. Bu paraları topluyoruz. Bu arada böyle para kasıyoruz yani oyunda. Ama şu serbest uçuş olayı gerçekten üzdü beni. Paralı olmasaydı çok iyi olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok.
Yani bu konuda RF daha iyi mesela. Real Flight Simulator. RFS gerçekten daha iyi. Evet, pilotlarımızı tekrardan uçuşa gönderdik. Başka bir işimiz kalmadı. 270K paramız oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir istediğiniz oyunlar olursa yazın, bildirin arkadaşlar. Oynamaya çalışırız. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Şu anda bile iş yerindeyim yani. Arada böyle bazen gürültüler olabilir. Dediğim gibi kusura bakmayın şimdiden. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.